Evet, çocuklar artık akşam olduğu için üşüdük, eve geçmek istiyoruz dediler. Onları geçirdik. Şimdi biz kaldığımız yerden devam edelim söyleşimize. Burada böyle işimizi görecek kadar küçük bir ev şu an için kendimize yaptık. Balkonu da çok çocukların hoşuna gidiyor balkonda böyle vakit geçirmek. Bahar ve yaz dönemlerinde burada olacağımızı az önce belirtmiştim. Tamamen tabii artık bundan sonraki tüm yaşamımızı burada geçireceğiz diyemiyoruz şu anda. Önümüzdeki günlerde tabii bir takım hayvanlar gelecek bahçemize. Onları gidip sahiplerinden alacağız. Koyun, kuzuları, işte keçi ve oğlakları, biraz ördekler, tavuklar vesaire. Böyle bahçemiz hayvanlarla dolacak. Ve ağaç siparişleri verdik. 20 civarı. Onların dikimleri olacak inşallah. Yani kafamızda tasarladığımız birçok planlarımız var. Artık şimdi tekrardan Ömer'in yanına götüreyim telefonu. O da bir yandan ateşle uğraşıyor.
Evet, hava soğuk. Ateş bile ısıtmıyor vallahi. Şöyle anca ellerimizi uzatırsak ateşin sıcaklığını hissedebiliyoruz.
Evet.
Evet, Neslihan da dediği gibi yani tamamen buraya yerleşemedik şu anda. İstediğimiz şartlarda bir ev yapamadık arkadaşlar. Şimdilik yani ufak bir barınma ihtiyacımızı karşılıyor. Balkonumuz geniş. 21 metrekare bir balkonumuz var. Veranda falan yaptık ona geçen sene. Geçen sene hayvanlarımız vardı burada. Bu sene gelecekler. Yeni hayvanlar getireceğiz buraya tekrar. Koyunlar, kuzular, keçiler falan almayı düşünüyoruz. Hatta biraz daha belki abartı gelecek size ama geçen hafta almaya bile gittik. Olmadı.
Ben de telefonu şöyle koyayım. <laughs>
At ve eşek alacaktık. Hem çocuklarımız eğlensin, binsin. Hem biz ihtiyaçlarımızı görelim diye. Gerek ulaşım, gerek işte böyle odun falan taşırken rahat olur diye. Hem de bir taraftan da çiftlik turizmi tarzında bir şey düşündük aslında Neslihan'la. Yapabilir miyiz bilmiyoruz ama gelen giden misafirlerimizin çocukları kendileri eğlenirler diye düşündük. Bir de seviyoruz yani hepsinden ziyade seviyoruz. Gerçekten özellikle at ve köpek benim çocukluktan beri tutkumdur. Köpek bakabildim. Kaç kere köpek bakma imkanım oldu. Yavrudan alıp bayağı 9-10 sene baktığım köpekler oldu. Bakalım at hayalimiz de gerçekleşecek mi? Ben biraz böyle çekeyim. İstersen sen de göstersen sen çek.
<laughs> Evet. Şu an çok amatörüz aslında.
Bunlar bizim ilk videolarımız olduğu için <laughs> evet.
<laughs> Biraz komik gelebilir size. Yani ben şöyle diyeyim, hayatımda hiç YouTube kanallarını böyle açıp takip ettiğim bir şey olmadı.
Acemiyiz biraz.
Zaten çocuklar hayatımıza girdiğinden bu yana açıkçası çok fazla böyle telefon girme çıkma, telefon kullanma durumlarım da çok olmuyor. Sadece işte kısa kısa minik minik sosyal medya şeylerinde takılabiliyoruz en fazla. Bu bizim için bir ilk olacak aslında. Ve şöyle bir ilham oldu bize. Kızım genelde böyle mutfakta yemek, pasta, börek bir şeyler yardım etmeyi çok seviyor ve en son böyle geçenlerde kek çırparken benimle birlikte bir baktım böyle şakacıktan işte anneciğim kamerayı açtım. Şu anda tarif vermek istiyorum. İzleyiciler bizi izliyor. İşte en son tarif falan şey yaptıktan sonra kanalımıza abone olmayı unutmayın falan diye böyle şeyler <laughs> söylüyor. Hoşuma gitti. Sonra işte babasına anlatıyorum, böyle konuşuyoruz Ömer'le. Yani neden olmasın dedik. Çünkü şu anda içerisinde bulunduğumuz durum özellikle benim ilk kez tecrübe edindiğim bir durum. Çocukluğumdan bu yana sadece binalar, apartmanlar hayatımdaydı. Böyle bir köy tecrübem, hani anne baba tarafından bir köy hayatımız, bir şeyimiz olmadığı için. Ömer bu konuda şanslı. Onun çocukluk, gençlik dönemlerinde daha böyle organik yaşam, işte orman içinde köy hayatı vesaire şeyler çok sevmiş, o hayatı tecrübe edinmiş. Bize de sevdirdi sağ olsun. Ve başta hani olur mu ki dedik böyle bir şey yaparken, bir yandan da sizlere videolar hazırlarken. Çünkü bizim çocuklar her an, her saniye, her yerdeler, çok hareketliler. Onlarla video çekimleri biraz zor olacağını baştan göze alıyorum.
Biraz sıra dışılar yani. Gerçekten sıra dışılar.
Evet, ya çok rahat bıraktık biz onları doğduklarından bu yana. Zaten bizim yani o apartman hayatından böyle bir yaşama düşüncelerimiz de çocuklarımız hayatımıza girmesi itibariyle oluştu. Onlar doğduğu an itibariyle artık eşim sürekli ya biz artık bu binalardan, apartmanlardan kurtulalım. Onları böyle daha bahçeli, müstakil bir hayata büyütmek istiyorum. Hani ne dersin falan derken ya olur olmaz. En son memlekete gittik, döndük. Çocuklarla ben annemlerdeyken İstanbul'a döndüğümüzde <laughs> artık böyle bahçeli, müstakil bir ev yaşantısı bizim için başlamış oldu. Ömer sağ olsun tutmuş, hazırlamış bizim için. Ve başta tabii biraz zorluklarını yaşadım ben. O alışkındı bu hayata ama ben normal hayatımda hiç yani bırakın hayvanlarla yakınlaşmayı, örümceklere karşı bile bir korkum <laughs> vardı. Ömer o konularda çok böyle hani gülerdi bana. Eşe dosta böyle komik komik hallerimden bahsederdi. Terlikler <laughs> falan değil mi Ömer?
Evet. Yani işten eve çağrıldım biliyorum evde böcek var diye.
<laughs> Yani
Yani evde terliğin biri bir yerde, biri bir yerde.
<laughs>
Bunlar niye böyle? Elleme, onların altında örümcek var diyor. Oturduğu yerden böyle fırlatmış terlikleri.
<laughs>
Onu oraya, onu oraya falan. Bir de örümceği vurmuş. Örümcek ölmüş, <laughs> onun altında bekliyormuş.
<chuckles> Ben öyle düşünüyordum.
Yani böyle bir fantazisi vardı.
Aslında ölmüyormuş yani. Ben kendimi güvende hissediyordum terliğin altında, o ölmüş sanıyordum.
<laughs> Terliği kaldırıyorsun, örümcek falan yok tabii.
<chuckles>
Ruhunu <laughs> teslim etmiş, uçmuş gitmiş örümcek.
Ya o dereceydim. Hani zaten fırsat buldukça bizim eski halimiz, değişim, gelişim süreçlerimizden de değineceğiz tabii videolarımızda. Hani o şekildeyken köpeklere falan hiç hayatımda yaklaşmamışken, hayvanları yakından görüp sevmemişken, hayatımda hiçbir bahçeye girip de sebze bir şey falan böyle sebze meyve toplamamışken bu duyguları yavaş yavaş yaklaşık bir senedir tatmaya başladık. Tabii geçen sene burada bir fiil kalmıyorduk. Günübirlik gel git yapıyorduk. Hayvanlardan işte dediğimiz gibi. Geçen sene de aslında bayağı bir hayvan buraya getirdik ama gördük ki başlarında durup onlarla birlikte burada yaşamazsak onları da çok uzun ömürlü burada tutamazmışız. Bir tecrübe oldu bizim için. Bu sene o yüzden de biraz bahar ve yazı burada onlarla, hayvanlarımızla işte ektiğimiz, biçtiğimiz ağaçlarımız, işte sebze yatakları yaptık. Onlara sebzeler ekeceğiz sırasıyla. Ve burada bahçede özellikle her şeyi böyle dönüşüm çok var çünkü doğada ben onu fark ettim. Bir şeyi çöp etmiyoruz. Yani her şey böyle bir denge halinde. Hayvanlar kendi arasında bir denge halinde. Doğaya baktığımız zaman sanki biz de doğanın bir parçasıymışız gibi burada hissediyoruz. Ne bileyim hani her şey bir dönüşüm, bir döngü halinde olduğu için biz de dedik ki hani yatacağımız yataktan oturacağımız koltuğa kadar her bir şeyimizi burada gerek yıkılmış ağaçlardan topladığımız odunlarla, kütüklerle, gerek işte biriktirdiğimiz lastiklerle, paletlerle her şeyi bir şekilde değerlendirerek dekoratif şeyler olsun. Yani çok böyle içimde güzel hayaller var. İçim kıpır kıpır bu konuda. Umarım her şeyi gerçekleştirebiliriz. Yani hepsini gerçekleştirdiğimde özellikle zaten bu YouTube olayında da sıcak bakmamın, heyecanla yapmak istememin sebeplerinden bir tanesi de hani ben yeni insanlarla tanışmayı çok seviyorum. Ve ola ki <chuckles> güzel video çekmeyi becerirsek ve olursa yeni insanlarla tanışmak da beni çok heyecanlandıracak sizlerle. Sizin yorumlarınız, bize fikirleriniz, tavsiyeleriniz, bunlara uyup gerçekleştirmek, bunlar da bizim için çok iyi olacak diye düşündüm.
Evet, o konuda ben de araya gireyim. Yani Neslihan dediği gibi biz tamamen amatörüz.
Evet. <chuckles>
Bir köy hayatımız, köy geçmişimiz olmadı. Sadece benimki merak ve sevgi.
Yani bir şeyi izlemek, öğrenmek farklı. Ona dokunup yapmaya çalışmak, becermek, becerebilmek farklı. O yüzden muhakkak çok hatalarımız, eksiklerimiz olacaktır. Ya da beceremediğimiz şeyler olacaktır. Bu konularda bize işte tüyo verirseniz, olumlu ya da olumsuz eleştirilerde bulunursanız biz de kendimizi o yönde işte eğitmeye, yönlendirmeye çalışırız. Çünkü biz burada hani bir yarış içinde değiliz. Gerçekten doğayı seçmemizin sebebi de o. Hayat yarışından kurtulmak. Sadece hayatta kalabileceğimiz bir şeyleri yapabilmek ve bunları ailecek yaşayabilmek. Yani ben İstanbul'da kendi işimi yapıyordum. Pazarlama bölümünde, yani nedir o? Ürün yaptırıyorum, ürün satıyorum aktarlara falan. Çocuklarımdan ayrı kalıyorum. Gün boyunca işte dışarıda insanlarla trafikte cebelleşiyorsunuz. Akşam eve geliyorsunuz, ister istemez günün yorgunluğu oluyor, geç oluyor falan. Ve çocuklara herkes gibi çok düşkünüm kendi çocuklarıma. Onlarla daha çok zaman geçirmek istiyorum. İşte böyle bir hayatı tercih edelim dedik. Bu aslında bizim için bir prova. Yani bunu seveceğimizi biliyorum. Yapabilecek miyiz? Onu denemeye geldik buraya. Çünkü hepimiz doğa aşığıyız.
Evet.
Yani çocuklar deseniz hayvanlara çıldırıyorlar. Hele Elif kızımız, yani Elif Azra felaket.
Evet, çok şanslıyız. Onlar da o kadar seviyorlar ki hayvanları. Ben de hayatımda ilk kez burada köpeklere dokundum, sevdim, sarmaladım, yedirdim. Hani hayatımda köpeklere yaklaşamayan bile biriydim. Burada şimdi köpeklerimiz var. Onlarla iç içeyiz. Hayvanlarımız oluyor. Ve burada doğa yürüyüşü inanılmaz hoşuma gidiyor. Buranın havası, burada insan daha dinç uyanıyor. Sabah erkenden gözünü açıp hemen doğayı takip etmek istiyor. Burada böyle çok çok güzel, tabii amatör gitgide profesyonelleşerek lastiklerden, paletlerden böyle güzel masalar, sandalyeler, burada köşeler, işte renkli renkli ağaçlarımızda böyle ışıklar yaparak, su kuyuları yaparak, ne bileyim bir takım çocuklarımıza park, oyun evleri, hem çocuklarımız adına bahçeyi çok renklendirmek istiyoruz. Ben de daha öncelerde çalıştığım, yani iş olarak kreş, uzun seneler kreşle ilgilendim ve çocukları her zaman çok seviyordum. Burada tabii <laughs> Allah bize kendi çocuklarımızı böyle boy boy nasip etti. Onlara işte kreş gibi öğretmenlik etmeyi, onlarla birlikte vakit geçirmeyi, içimizdeki çocuğu hiç söndürmemeyi kısmet etti. İnşallah onlara bu bahçede güzel ortamlar hem yapmayı, işte bir takım ağaçlarla, elimizdeki malzemelerle, araçlarla yapmak istiyoruz. Hem kullanacağımız eşyaları kendimiz üretmek istiyoruz burada. Bunları da sizinle tabii paylaşmak için heyecanlanıyoruz. Yani güzel bir süreç olacak. Biz bu Şile Ava'nın öncesinde Beykoz'da, Çavuşbaşı'nda orman, doğa, bahçe hayatını tatmaya başlamış olduk ben ve çocuklar özellikle ilk kez. Ve orada 3 senedir işte daha çocuklarım yeni yeni yürümeye başlamıştı ve paytak paytak bir yaşındalarken inip kümesten sıcak sıcak yumurtaları sepetlerine koyup getiriyorlardı. Anne hadi bize yumurta pişir. İşte orada da Ömer sağ olsun böyle sebzeler fidelemişti. Yeşilliklerimizi, bir takım sebzelerimizi. Çocuklar yine sepetlerini alıp böyle bahçeye inip kendi sebzelerini toplayıp getiriyorlardı. O hallerinden, o sahnelerden de tabii size fotoğraflar ara ara koyacağım. Bir gün yine
Elif, hatırlıyor musun? Lafını kesiyorum. Elif şey yapıyordu.
<chuckles> Evet.
Çeri domatesleri falan. Hiç ellemeden böyle ağzıyla dalına falan <laughs> yiyordu.
Aynen. Yani şanslıyız ki çocuklarımız da bizimle birlikte çabuk adapte oldular bu doğayla, organik yaşamla iç içe olmaya. Hayvanları çok sevdiler. Orada da ördeklerimiz, tavuklarımız vardı. Ördeklerimiz de hatta yumurta yapıyordu. Böyle mavi, iri yumurtalar. İlk kez görmüştüm. Yani hatta arı bile almıştı <chuckles> Ömer, arı kovanı. Onun da hayatında o ilk olmuştu. Bir gün bir geldi eve böyle arı kostümleriyle. İşte gidiyor geliyor arılarla ilgileniyor. Ürkmüyor da, hani cesur davrandı bu konuda. Yani gerçekten tebrik etmek lazım.
Çok soktular ama yani cesur davrandım da her yerim böyle sokuluyor.
Evet, bir gün bir geldi eve böyle <chuckles> bir gün arılar kovalamışlar evin kapısına kadar.
9-10 tane 9-10 tane.
Bir girdi eve 20-30 tane böyle kafası her yere arılar sokmuş falan.
Evet. O ilk bal aldığımda şeyde izliyorum.
<chuckles>
İşte az önce söylediğim gibi yani izlemekle yapmak farklı. YouTube'da izliyorum. Adam şortla, tişörtle girmiş atletle arıların içine. Sirkeliyor arıyı, çıtayı. Bir tane arı kalmıyor. Adamı ne sokan var ne bir şey. Ben kıyafetlerle içimde bir şapka daha bir sirkeledim.
<chuckles>
Arılar neye sinirlendi anlamadım. Bir kovaladılar beni. O ballarla beraber önce depo vardı bizim orada malzemeleri sakladığımız. Depoya kaçtım. Ama bildiğiniz filmlerdeki gibi arkamdan kümeyle arı geliyor yani.
Çok <chuckles> gerçekten komik anlardı ya.
Depoya girdim. <laughs> Tam o arada şeyler çıkartıyorum ben gitmişlerdir diye düşünüyorum.
<chuckles>
O arada birkaç tane içeri girmiş. Bir tanesi ağzıma girdi. Nasıl çırpınıyorum biliyor musunuz? Hani korkuyorum dilimi sokarsa şişecek falan diye ya da boğazımı sokarsa şişecek diye. Ondan sonra onu öyle tükürdüm falan attım derken eve gideyim dedim. Eve depodan bir çıktım. Elimde balları var ya. Tekrar peşime bir daldılar. Eve kendimi zor attım. Evden çıkarken <laughs> korkuyorum böyle şey öcü var gibi çocukların şeyden korktuğu gibi gece karanlıkta. Kapıdan böyle bakarak falan çıktım yani. Ha, güzel bal yedik. Yani bal faydalıydı en azından.
Ve içerisine hiçbir şey koymamıştı.
Çünkü hiç tabii.
Yani şifa niyetine alın, bir kaşık yiyin, bir ömür hasta olmayın. Öyle hissediyor insan kendisini. Hiçbir şey katmamıştı. Hani normalde o aldığımız üreticiden bile olsa aldığımız ballar öyle bir lezzet ben tatmamıştım.
Ben bir çocuğa <laughs> bakayım yine yapıyor diye.
Evet, Göktuğ ağlıyor. <laughs> Göktuğ'a bak.
Yani bunlar çok farklı güzel hazlar. Tabii ki öncesinde çocuklarımız yokken hayata akmak farklıydı. Hayata bakış açımız farklıydı. Yani keyif aldığımız, zaman geçirdiğimiz şeyler çok çok farklıydı. Hayat da zaten hızla ilerliyordu o dönemlerde. İşte ne bileyim, insanoğlu zaten okulları bitsin, işte meslek sahibi olsun, biraz kariyer yapsın, biraz çalışsın derken zaman o kadar hızlı geçiyormuş ki hani bir dur deyip uzaktan insan kendisini izlemesi gerekiyor diye düşünüyorum. Benim için de özellikle hani çok çok farklı hissettiğim için artık bu dünyada kendimi daha böyle özüme döndüğümü, kendimi bulduğumu, daha böyle huzurla dolduğumu hissediyorum. O yüzden de özellikle bu konulardaki tecrübemizi size yansıtmak istiyoruz. Kim bilir belki günün birinde hani yeni yeni sizlerin fikirleriyle sizlerle tanıştıkça bir gün belki sizleri de burada misafir edebiliriz diye öyle bir hayal de bazen kurmuyor değiliz.
Biz şeyden yanayız arkadaşlar. Şimdi çocuklar küçük, okulları yok falan derken ne oluyor orada, hayırdır?
<chuckles> Hep beraber patlayacağız birazdan.
Yani tabii ki şöyle eleştiriler de gelecektir ya da düşünenler olacaktır.
Tekrar.
Ya işte iyi bir okulda okumaları, köy okulu falan gibi farklardan bahsedeceklerdir ama hayatın insanı gerçekten nerelere sürükleyeceğini bilemiyorsunuz. Benim hani maddi olarak çok bahsetmeyeceğim ama maddi olarak farklı bir yaşantım vardı. Daha sonradan işlerimizde belli sıkıntılar oldu. Kendimiz işte farklı bir sektörün içinde bulduk. Orada bir 14-15 senedir çalışıyoruz. İşlerin inişleri çıkışları oluyor. Hayat bizi bazen iyi yerlere bazen kötü yerlere sürüklüyor. Ve ne zaman gözlerimizi yumacağımız belli değil. Gerçekten değil. Ben herkesin her yaşı gerektiği gibi yaşamasından yanayım. Yani 5 yaşındaysa çocuk, ona tutup da matematik dersi vermenin çok anlamlı olduğunu düşünmüyorum. Genelde benim hayata bakış açım da şu. Evrensel ahlak kuralları olduğunu düşünüyorum. İnanışları falan herkes kendisi Allah'la, Yaradan'la kendi arasındaki mevzu. Yani kim neye inanır beni çok alakadar etmiyor. Ama evrensel ahlak kurallarına herkesin uyması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bu birbirine saygıyı, doğaya saygıyı, işte insana saygıyı, her şeye saygıyı gerektiren bir şey. Ve oluşturuyor da kendi kendine. Yani bir otokontrol sistemi var o işin içinde. O kurallara sahipseniz, hayatınıza yansıtıyorsanız ister istemez her şeye saygı duyuyorsunuz. Yani bugün Kızılderililerin bir sözü var, çok hoşuma gidiyor. Dünya bize dedelerimizden miras değil, çocuklarımızdan emanettir diye. Gerçekten ben bu olguyla yaşıyorum. Bakın 43 yaşındayım. Yere 4 kere çöp atmamışımdır. Abartmıyorum. Elimde ufacık bir parça dahi olsa ben onu cebime koyarım ya da arabama koyarım. Aynı şekilde evden bir şey çıkartırsam muhakkak onu çöp tenekesine bir konteynere atarım.
Özellikle gıda konusunda hassasımdır. Bunların inanışla falan alakası yok ama dünyada gerçekten o gıdayı bulamayan insanlar var. Yani tabii ki israfa karşıyız. Bu inanç gereği de gerekli olan bir şey. Ama ben gerçekten bu gıda ürünlerini tüketemeyen, bulamayan insanların ve çocukların bilhassa olduğunu gördüğüm zaman gıda israfı konusunda çok hassasım. Bunları bir şekilde geri dönüşümde kullanmak istiyorum. Yani nedir? Hayvanların tüketmesinde ya da işte ekilecek, biçilecek bir şey varsa ekilmesi gerektiğini düşünüyorum. O yüzden biraz daha doğanın içinde olmak istedik. Yani üretip tüketmek, ihtiyacımız kadar tüketmek, işte tükettiğimizin ardında kalan olursa onu tekrar dönüştürebilmek, dönüştürerek tüketmek. Yani bunların hepsi böyle bir zincirleme, tekerleme gibi.
Evet.
Bakalım ne kadar yapabileceğiz. Böyle konuşması kolay tabii. Ne kadar deneyeceğiz, ne kadar yapabileceğiz, ne kadar dayanabileceğiz bilmiyorum. Bugün mesela odun kesmeye çıktım ben ormana. Gerçekten çok iyi değildik. Yani bakalım bir dahakine ne kadar iyi olacağız. <laughs>
Yani evet, hepsi birer tecrübe. Zaten bütün tecrübe anlarımızı sizlere inşallah tüm doğallığıyla yansıtabiliriz. Ya, özellikle küçük oğlumuz hayatımıza girdikten sonra onun doğmasıyla zaten pandemi de hayatımıza girdi biliyorsunuz.
Evet.
Kötü bir durumdu bu hepimiz için. Ve pandemi sürecinde zaten artık eskisi gibi işin içinde küçük bebeklerimiz de olduğu için zaten 3 çocuğumuzun 3'ü de solunum sıkıntısı yaşadı. 3'ü de prematür bebekler, erken doğum oldu ve hepsi küvezde kalmak zorunda kaldılar. Bu bizim için bir korkuydu. Solunum olunca işin içinde ve virüse yakalanmak gibi bir şeyimiz olamazdı diye düşündük. Ve normalde ikizlerimiz doğdukları an itibariyle daha bir iki haftalıkkenden tüm Türkiye'yi rahat rahat gezip dolaşırken bizimle birlikte ne yazık ki küçük oğlumuz onlar gibi böyle o şehir bu şehir gezeyim ya da her gün İstanbul'un bir köşesinde bulunayım şansı olamadı. Hep beraber evin içine kapandık gibi bir şey oldu pandemi sürecinde. Hani neyse ki bahçeli bir evdi diye çocuklar bahçede biraz enerji attılar. Eskisi gibi de artık dışarıya çıkamamışlardı. Belki de bu bizi yavaş yavaş alıştırdı. Eskisi gibi her gün bir yerde gününü gün etmek falan filan durumları yavaş yavaş geride kalmaya başlamıştı. Zaten de doğaya da daha çok yakınlaştık. Artık her fırsatta doğayı kucaklayalım, daha çok vakit geçirelim ister olduk. Bu vesileyle de aslında belki bunun çok fazla etkisi olmuş olabilir. Kendimizi burada bulduk. İyi ki de <laughs> bu böyle bir arazi düşünmüşüz almayı. Yani çok şey kattığını düşünüyorum. Bir senedir özellikle hayatımız belki de tamamen değişti.
Burayı ilk bu arazi edindiğimizde tabii ki konaklayacağımız yeri yapmıştık ama içerisinde daha böyle elektrik, su vesaire bir şey yoktu. Ve ben hayatımda ilk kez bu duyguları yaşıyordum. Belki başkası olsa gocunur, üşenir, ne bileyim farklı duygular hisseder. Ama <laughs> inanır mısınız ya ben sabaha kadar heyecandan uyuyamamıştım. Yani böyle huzur alıyordum. Mum ışığında yemek yiyorduk burada. Ama bu beni duygulandırıyordu. Yani zoruma gitmiyordu. Yeri geliyordu, ne bileyim su henüz <laughs> evet, hem de evet o anda doğaçlama ne geçiyorsa elimize.
Karton bardaktan şamdan yapmıştık mesela. Şamdan yapmıştık. Doğaçlama. Yani halı vardı arkadaşlar. Yerde başka bir şeyimiz yoktu.
Evet.
Oturmaya koltuğumuz bilmem hiçbir şey yoktu.
Yani suyumuzu daha bağlatmamıştık, bir şey yoktu ve bulaşık yıkarken hani çeşmeden akmıyordu diye ne yapıyorduk?
Tabii çaydanlıktan su döküp yıkıyorduk falan.
Mesela kaplara su koyup işte birimiz köpükleyip birimiz durulayıp o şekilde ve idareli kullanıyorduk tabii doğal olarak suyu da.
Tabii o suyun bitme korkusu.
<laughs> Sürekli doldurup doldurup öyle yıkadığımız için.
<laughs>
Ya buna benzer bir sürü örnek yani. Hani her şeyin ilkini burada tattım diyebilirim ve ilk göz ağrım bu anlamda burası benim için çok manidar. Çok güzel duygular bunlar benim için. Her şeyin hemen hemen ilkini burada yaşamak. Ne bileyim gerçekten bir orman içerisine girip uzun yürüyüşler. Her an karşımıza farklı bir hayvan da çıkabilir. Bunun da bilincinde olarak. Çünkü burada farklı hayvanlar da çok. Geyik geliyordu mesela arada buraya.
Evet.
İşte çakallar, ne bileyim tilkiler, kartal, şahin gibi şeyleri zaten sürekli her saat görüyoruz.
Peki, kartal, şahin derken yılan.
<laughs> Yılan, evet, hayatımda yılanı da ilk kez burada gördüm, dokundum falan.
Bahçemizden yılan çıkmıştı.
Yani tabii ki bunları şimdi hepsini bir anda anlatmamız mümkün değil. Zaman zaman böyle bir şeylerden aklımıza geldikçe paylaşmayı tabii ki büyük bir istekle paylaşacağız, istiyoruz paylaşmak. Böyle velhasılı bugün sabah şey yapmak istemiştik, sabah ilk videomuzu çekmek istemiştik derken akşama ettik artık yemek saatimizde. Burada normalde daha erken yiyoruz. Hatta burada hoşuma giden şeylerden bir tanesi de normalde ben böyle çok çok çeşit yemek yapmayı severim. Ertesi güne de kalsın isterim. Ama burada hani o öğünde taze yemek. Hani ot mu buldun, otu pişir ye. Ne bileyim işte balık mı tuttun?